Herkese merhabalar, ben diyetisyen Ceyda Akdeniz. Bugün sizlerle gebelikte beslenme üzerine biraz sohbet ediyor olacağız. Şimdi gebelikte beslenmede ilk sorulan sorulardan birisi tüm gebelik boyunca kaç kilo almam gerekiyor, hangisi sağlıklı? Aslında cevap çok basit. Burada gebelik öncesindeki ağırlığımıza bakıyoruz. Gebe kalmadan öncesindeki B K I'mize baktığımızda eğer ki zayıf aralıktaysak gebelik sürecinde on iki ila on sekiz kilo arasında kilo almamız normal. Ancak normal aralıktaysak bunu daha çok, e, on iki kilo olarak, e, ortalama olarak söylememiz mümkün oluyor. Daha hafif şişman evresindeysek eğer bu sefer de sekiz on kilo olarak sınırlandırırken obezite durumundaysa altı on kilogram olarak sınırlandırmak mümkün olmakta. Eğer gebeliğe fazla kilolu olarak başladıysak ilk üç ayda çok fazla kilo alımını aslında önermemekteyiz. Bunun yanı sıra ikinci trimester dediğimiz üç ila altıncı ay arasında ise günlük olarak almamız gereken enerjinin, e, ek olarak üç yüz kalori kadar bir ekleme yapmamızı önermekteyiz. Bunun yanı sıra altı ile dokuzuncu ay dediğimiz üçüncü trimesterde ise tüketimlerimizin daha arttığını, iki bin dört yüz iki bin beş yüz kaloriye varana kadar ilerlediğini gözlemlemekteyiz.